Verilir her çıkmazda bir karar. Emekliler fakirlikten tütün sarar. Söyleyeyim olmaz insanoğlundan yarar. Köşeye sıkışınca Allah'ı arar. Hepinize yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar saygılar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz üzere burada dört bin iki yüz elmasımız var. Bunu harcayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beş altı gündür video atmıyorum. Kusuruma bakmayın. Gerçekten sizlerden çok özür diliyorum. Video atmamın sebebi arkadaşlar, işe girdim. Yani bir hafta çalışmak zorunda kaldım. Ondan sonra bilgisayar sistemini değiştirecektim. O yüzden yarın video atmayı düşünüyorum ama ondan sonraki gün belki video gelmeyebilir. Çünkü bilgisayar da gidecek. Yeni bilgisayarı bekleyeceğiz. Telefonum da gideceği için belki video bir iki gün daha atamam yarından sonra. Tekrardan kusuruma bakmayın ama ondan sonra düzenimizi kurup her gün video atıp belki akşamları da canlı yayın açarız inşallah. Fazla uzatmadan bir karanlık otomat var. Bir de M bin yüz sekiz, bak ben yine bunu söylemiyorum. M bin sekiz yüz seksen yedi var. Şimdi diyorum ki burada karanlık otomatla ben şey gördüm. Duvarla katana gördüm. Abi dehşet bir şey bunlar. Baksana şu katanaya. Şu duvara baksanıza. Hadi bu tamam da çok kullanmıyorum bu tabancayı da bunlar çok güzel. Oo, kaykaya bak. Bak bu da güzel. Arabada seni idare eder, onu çok fazla abartmayalım. Ama mesela bunun on bir günü var, tamam mı? Bunun iki günü var. Ama insan düşünüyor, diyor ki acaba ben dört bin iki yüz elması buna bassam bu çıkar mı? Çıkaracağım lan galiba seni ben. dört bin iki yüzü basacağım. Bu ne? Boş bir şey, neyse. Zaten gelen şeylerle de bunlardan birini alırız. Büyük ihtimal bunu alacağım. Bu da güzel. O zaman basalım. Şöyle bir on artı bir üç yüz elmasa yapıştırıyorum. Var ya, bin elmas harcamadan verirse çok güzel şeyler olabilir. Ama işte hayatta öyle bir hata yapar mı? Öyle bir güzellik yapar mısın bize? Öyle bir güzellik yapar mısın? Bak son güne kalmışız. Yapmazsın değil mi? Yaparsın ya. Güzel bir şeyler yap işte bize, ver. Veriyorsun. Veriyorsun. Yanından bile geçmiyor. Bak fark edin. Şöyle şu ikisine bile değmiyor, anladın mı? üç yüz daha bastık. Oğlum bari şu onlulardan versene. iki bir iki bir nereye kadar iki bir iki bir? Hadi. Baksana şuna, bir tane onlu vermedi ya. Bir adet onlu vermemiş. Hadi yapıştır kardeşim, hadi. Oğlum versene. Yani yanından geçse bir umudum olacak.
Ee, ne yapalım? Bir totem yapalım. Hemen burada bir deva hareketi.
Solta o som.
Bir deva hareketimizi yapalım. Bir mağazaya girelim ondan sonra. Şöyle günde güzel tekliften şunu alalım. Aç. yüz elli altı. Çöp. Kasa. Kanusuzumu giyeceğim. Ben bundan güzel şeyler çıkarmıştım. Şans otomatı. Seri bir şekilde giriyoruz. Bak. bir, iki, üç. Bu da dört. Basıyorum. Alın size silah. Al size desen. Oldu mu ver diyor. Yok. Vermemiş. Vermemiş. Buraya veriyor. Burayı parlatıyor. Totem totem yok. Şaka yapmıştım oğlum. İyi misiniz siz, ne totemi? Hadi oğlum. Oğlum hadi. Kaldı bin sekiz yüz elmasımız veriyorsun. Var ya şu iki yüz çevirmede şunu verirse var ya ben böyle oyunum. Çok ciddiyim yani. Çok ciddi şeyler olabilir. Bu güzel değil ya. Yani güzel de biz bunun için basıyoruz kardeşim. Ver bunu işte bize. Bari şunu vereceksen son basışımızda ver. Öyle ki bin elmas da kalsın. Diğerine de biraz yükleyip yapalım. Anladın mı beni? Veriyorsun. Vermedi. Şerefsiz vermedi. Hadi. Hadi. Hadi uğraştırma bizi. Kime konuşuyorum ki ben? Kime konuşuyorum ben oğlum? Versene şu silahı artık. Oğlum yanından bile geçmiyor ya. Oğlum versene artık. Senin gibi oyunun seni yapanın ben. Çıkaracağım ben seni, kafaya koydum. Seni çıkarmazsam benim adım da Hüseyin değil. Çıkacaksın. Çıkacaksın oğlum. Ben seni kafaya koydum. Ben seni çıkaracağım. İkinizi de alacağım oğlum. Çıkacaksın. Hadi. Allah Onu niye veriyorsun? Onu niye veriyorsun? Onu kim istedi senden? Onu kim istedi senden? Onu kim istedi? Senin gibi oyunun ben. Onu kim istedi senden oğlum? Sen vereceksin onu. Sen onu vereceksin. Ben kafaya koydum, sen onu, senden onu alacağım. Parası da değil mi oğlum? Vereceksin. Ver hadi. Sen onu verene kadar ben buradayım. Ben bu videodayım sen onu verene kadar. Garena'ya bak sen ya. Ne yapalım ya? Her videoda yirmi bin lira mı harcayalım? Onu mu istiyor?
Oğlum versene artık. Vereceksin. Sen onu vereceksin. Ben o silah desenini almadan bu videodan çıkmayacağım. Senin gibi oyunun da, seni yapanın da. Hadi, hadi. Hadi. Bir şey diyeyim mi? Şu iki yüz olduğunda tekrar şu silah verirse var ya, o kadar küfür ederim ki yemin ediyorum hayatında böyle küfür almamıştır oyuna. üç tane tekli bir tane onlu yapacağım. Çok ciddiyim. Ve basmam bu arada yani. Eğer tekrar onu verirse. Çünkü bir kere onu veren bir kere de onu verecektir. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Bir tane de ol hadi hadi. Bir tane de olsaydı keşke hadi. Hadi oğlum. Veriyorsun. Veriyorsun değil mi? Tam diğeri parlıyor diyorum. Tam geliyor bitiyor. Oğlum versene işte. Koyacağım. Bağırttırıyor beni şimdi milletin içinde. Senin gibi oyunun ben. Senin gibi oyunun ben. Neyse şunları bir alalım. Senin gibi oyunun ben. Senin gibi oyunun ben. Seni yapanın, seni kuranın. Ver. altı tane desenim olsa ne yazar? Ben onu istiyorum. Şerefsiz. Hadi ver oğlum. Hadi oğlum. Hadi ver. Lan bir tane onlu vermedin. Bir tane onlu. Hadi. Versene. Versene oğlum. Daha ne kadar basacağız? Bitti. Yine onu verdi. Yine onu verdi. İnşallah sıfırlanmamıştır. Senin... Yok. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Çok ciddiyim.
Gerçekten helal olsun oyun. Yani gerçekten helal olsun. Bunu yapıyorsun ya bize. Yani ben daha çok basmayacağım, tamam mı? Yeter. Ben az önce buraya beş bin oradan dört, dokuz bin elmas verdim. Hadi ben basmayacağım, tamam mı? Basacak insanlara eminim ki yirmi bin elmastan aşağı vermeyecek. Senin gibi çark olmaz olsun. Ben hayatımda böyle push bir çark görmedim. Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir çark görmedim. Bir daha sana basarsam o zaman. Abi ben buna basıyorum. En azından garantisi var. Çıkma garantisi. En azından çıkma garantisi var. Diyor ki elli tane de veriyorum sana. Böyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Yemin ediyorum ya. dokuz bin elmas harcatıyorsun bize orada ya. dokuz bin elmas ya. Utan biraz ya. Bir ölüm şeyim var zaten. Ne ev olsun ne bir şeysin. Etmezsin bu arada sen on bin elmas, tamam mı? Bu da vermedi ki. Bu da diyor ki altı tane daha bas. Basmıyorum oğlum. Bana ne? Başka bir videoda alırız bunu arkadaşlar. Çok sinir oldum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya dokuz bin elmas verdik. Garena yapma böyle ya. dokuz bin elmas az değil arkadaşlar. Baksanıza kırk tane desenim oldu. Ben ne yapıyorum? Al bak bunun aynısı ha. Bir tek şura var yani. Başka bir değişiklik yok. Bunun evosu da var bende. Eee? Şeytan diyor ki git tüm parayı bas. Bunu al. Ama sonra da Garena'da diyor ki sen getir tüm paranı elmaslarını kardeşim. Gel buraya gel diyor gel. Açılırsa eğer bugün. Diyor ki gel. Burayı yap yüz doksan dokuz. Ben sana çat diye yine bunu vereyim. Öyle ortada kal. Öyle ortada kal diyor. Kalleş oyun. Şerefsiz oyun. Ben bir daha bu şarkıya basmayacağım arkadaşlar. Bir şey değil mi? Ben yani tek atan var mı cidden şuna? Şu pis herif pis desene tek atan var mı cidden? Çok merak ediyorum ha. Gerçekten çok merak ediyorum şu an. Yeter ya. on bin elmas verilmez oğlum bir şey. Aptal olmayın bu kadar da ya. Çok moralim bozuldu ya. Şunları bir açalım. Geri zekalı gibi sabahtandır basıyoruz orada. Adam da de... Madem vermeyeceksin söyleyen baştan basmayalım kardeşim. Aptal gibi ne bize on bin elmas harcatıyorsun orada? Ya bak paradan değilim yani on bin elmasa, tamam mı? on bin elmasa bir deseni çıkmaması imkansız.
Eskiden böyle değildi. Eskiden sen oyuna yatırırdın beş bin altı yüz elması. Sana beş bin altı yüz elmasa dört çarkında dördünü de verirdi bak. Yemin ediyorum eski videolarıma gidebilirsiniz. beş bin altı yüz ya da yedi bin elmasa bak. Çok samimi ciddi söylüyorum. dört tane mi çark var? dördüne de giriyordun bak. beş bin altı yüz yedi bin elmasa hepsini alıyordun. Hepsini alıyordun, adam demiyordu ki vermiyorum. Tabii böyle bir şey yok. Oyun kendini yapmış para tuzağı gibi. Ben bunu kabul etmem kardeşim. Ben eskiden eski videolarıma bakabilirsiniz. Yüklüyordum beş bin altı yüz elmas veya daha fazla yedi bin. Bak bir. Bak şunu alıyordum, tamam mı? Şuradan birini, şuradan birini. <clears throat> Bu belki zordur çünkü burada jeton yok ya. Şuradan birini, şuradan birini, şuradan birini. Yani dört tane beş tane çarktan istediğimi alıyordum zaten ben o kadar elması. Eskiden böyle değildi. Şu an resmen para harcatmak için para harcatıyorlar. Ben çok ciddiyim, biraz daha böyle devam ederse gidip Garena'nın kulağını çekecek kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya? on bin elmasa sen nasıl vermiyorsun lan bize? on bin elmas az değil arkadaşlar. Yani bakın şeyinden değilim. Ee, nasıl söyleyeyim? Ben parasında değilim bir şey. Oyunun kuralı nedir? beş bin altı yüz, altı bin, yedi bin elmas yatırırsın. Okey. İstediğin iki tane eşyayı alırsın. dört tane de istemiyorum eskisi gibi. İki tane de istemiyorum. Bir tane bak. Şunu veriyorsun. Biz gidiyoruz. Sen ne bize burada dokuz bin elmas harcatıyorsun? Benim bir ayda topladığım üyeliği bitiriyorsun burada. Ne gerek var? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Acayip sinirim bozuldu yemin ediyorum. dört bin kalsan belki üyelikleri kaçırırız. Üyelikleri alırız. Neyse arkadaşlar. Bu videoda istemediğiniz kelimeleri kullandıysam özür dilerim. Kusuruma bakmayın ama yani bence siz de benim yerimde olsanız siz de bunlar kadar kelime söylersiniz. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Neyse fazla uzatmayalım. Gördüm. Çok affedersiniz. Gördüm. Ne de gördüm. Eskiden, eskiden büyük ihtimal daha video çekmiyordum ben, evet. Oyuna yeni başlamıştım, tamam mı? Nerede? Bak şu var ya şu. Size yemin ediyorum ben şuna on altı bin elmas bastım. Bak bir bunda bir onda o kadar elmas harcamışım. on altı bin elmasa bu şeyle gelmişti. Jetonla hani dönüyor ya buradan. Jeton çıktığında bir kademe bir kademe bir kademe yükseliyorsun. beş tane var. beşinci de bunu veriyor. Ben on altı bin elmas buna verdim. Bu çıkmadı. Bir de az önce buna dokuz bin elması verdim. Bu çıkmadı ya. İkisi o kadar zoruma gitti ki. Yani bak on altı bin elmaslık bir yumruk değil bu. O desen de dokuz binlik bir desen değil. Bunu geçin. Kalkıp bana kimse diyemez. O desen on bin elması hak ediyor. Hak etmiyor kardeşim. Hak etmiyor. Ben kanunsuza on bin elmas vermemişim. Ben kanunsuza altı bin yedi bin elmasa çıkarmışım ki iki tane kanunsuz altı bin yedi bin elmasa çıkarmışım. Boş bir tane pompalı desenine on bin elmas gerekmez. Anladınız mı? Buradaki hiçbir yumruk bana iki bin beş yüz elmastan fazlasını harcatmadı. Şunun kadar. Ben bunu ilkinde alamadım zaten. on altı bin elmas harcadım. dörtte kaldı, etkinlik kalktı. Sonra bu bir daha geldi. Zaten bunu zaten bunu beraber aldık videoda. Orada da yine bir dört bin beş bin gitmişti büyük ihtimal buna. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey yok ya. Ya kanunsuz oyunun en güzel kostümlerinden kanunsuz iki tane kanunsuzu ben altı bin yedi bin elmasa çıkarıyorsam sen bana on bin elmasa pompalı deseni vereceksin. Şimdi bazıları çıkar der ki abi sana zaten burada bak kaç tane pompalı deseni vermiş. Nerede? Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bu ikisini sayma, üç tane, tamam mı? Ben oyuna girdiğimde, çarka girdiğimde dedim mi bunları istiyorum. Bunları almak istiyorum. Verme. Verme. Bunlar kaç tane şeydi? Bak iki yüz, iki yüz yirmi beş bu. iki yüz bu dört yüz yirmi beş. beş yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş. Bu da iki yüzlük değil miydi? sekiz yüz yirmi beş. Tamam mı? Şu deseni koy oraya şeye, e, neydi onun adı? Takasa. De ki bin jeton. bin jeton de ben öyle alayım onu, tamam mı? Bana şansa bırakma. Şansa bırakınca kalkıp iki tane bundan veriyorsun çünkü az önceki gibi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey görmedim ben ya. Parasında değilim arkadaşlar. Böyle yapılmaz yani. Olmaz, anladın mı? Oyundaki heves kaçıyor. Belki size de olmuştur. Şahsen benim hevesim kaçıyor yani. Şu an hevesim aşırı kaçtı. Ne güzel dedim bir elde oyun atarım, yok. Hevesim kaçtı kardeşim. Neyse, sizi de fazla sıkmak istemiyorum. İstemediğiniz kelimeler kullandıysam kusuruma bakmayın, özür dilerim. Aşırı bir sinir patlaması yaşadım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan dört beş gündür video yapmadığım için de özür diliyorum. İnşallah yarın video gelecek. Ondan sonra da bir düzene oturtup videolar, canlı yayınlar açacağız inşallah. Az kaldı. Her şey yavaş yavaş. Bir anda olmaz her şey. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.